Kabaş davasının sembolü haline gelen, e, bu siyah eldivenleri, yün eldivenleri de burada paylaşacağım bir kez daha. Cezaevinde de göstermiştim. Bu eldivenler çok kıymetli. Gerçekten çok kıymetli. İlk avluya çıktığımda tabii on dört gün pandemi olduğu için hücreden çıkarmadılar ama daha sonra ilk avluya çıktığımda, yani avlu diyorum işte bu havalandırma, böyle altmış yetmiş metrekarelik bir yer, yüksek duvarları var, tel örgüler ama gökyüzünü görebiliyorsunuz. Ee, orada işte yürüyüş yapabildim. Böyle dört ile beş arası akşamüstü. Ee, orada ilk yürüyüş yaptığımda hava çok soğuk zaten. Böyle ellerimin üşüdüğünü, e, gördüler ve, e, bana birkaç saat içinde bu yün eldivenleri örüp gönderdiler. Öyle güzel kadınlar onlar. Öyle güzel kalpli kadınlar. Yani, e, zor, hayatları zor ama o zor hayatlar bile onların kalplerini donuklaştırmamış, karartmamış, tertemiz. Yine bu eldivenler Umut'tan, ismini burada söyleyeyim. Umut'um.